Arkadaşlar, öncelikle idmanımıza hoş geldiniz.
Adını sana
Geçen hafta Antep Belediye'den aldığımız bir puan ama kaybettiğimiz 2 puan alınan tarafıyla bakarsak deplasmanda alındığı için iyi sayılabilir. Ama gerçekten oyun ve mücadele sonucunda kaçırdığımız pozisyonlar, direkten dönen toplar derken galibiyete yakın bir tarafsa o da biz olmalıydık diye düşünüyorum. Maalesef olmadı. Bu anlamda üst taraftaki takımların puan kaybettiği bir haftada kazansaydık çok avantajlı duruma geçecektik. Maalesef olmadı. Ama buna rağmen puan alarak haftayı tamamladığımız için hem de deplasmanda tabii ki bu anlamda da sevinçliyiz. İlk kez Trabzon maçındaki olumsuzluktan sonra çıktığımız ilk maçtı. İlk kez oynadığımız bu oyunla ve aldığımız puanla bu olumsuzluğu bir an önce üstümüze atabildiğimizi gösterdik. Bu anlamda da bu bizim artı hanemize yazılan karımız oldu. Tabii hemen pazartesi gününden itibaren yeni haftanın içeride oynamamız gereken Adana Demirspor ama cezamız dolayısıyla Kahramanmaraş'ta oynayacağımız maçın hazırlıklarına başladık. Bugün ve yarından sonra Cuma son antrenmanı yapıp Cuma öğleden sonra Kahramanmaraş hareket edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu haftaki antrenmanda sakatımız yok. Bir tek Koray'ın cezası dışında eksik oyuncumuz yok. Atacan ve Kıvanç da cezalarını tamamlamış oldular. Oldukça geniş ve alternatifi bol bir kadro içerisinde. Kendi sahamızda oynamamıza rağmen deplasman başarımıza göz ardı etmeden ama rakibin de son 3 maçlık serisine dikkat ederek bu müsabakadan, yani Adana Demirspor müsabakası en iyi sonuçla ayrılmayı umuyoruz ve temenni ediyoruz. Fikstürdeki sıralamaya bakarsak her ne kadar cezalıysak da kendi sahamızdaki maç olarak gözüküyor ve bu anlamda da maçın mutlak favorisi olduğumuzu söyleyebilirim. Adana Demirspor'un bu çıkışını durdurabilecek ve maçı lehimize çevirebilecek çok önemli oyuncularımız ve iyi bir durumumuz var. Moralli bir konumdayız. Bunu hiç kimse göz ardı etmesin. Bu anlamda tabii ki maçın favorisiyiz ama Adana Demirspor'un da çıkışını hiç küçümsemeden, göz ardı etmeden bu maça oldukça ciddi bir şekilde hazırlanıyoruz.
Özellikle dışarıdan
Şimdi biliyorsunuz bu Trabzon maçındaki olan olaylardan dolayı bunu gündeme getirmek çok istemiyorum ama çünkü olabilir. Her takım başına bazı işler geliyor. Başımıza gelen olumsuzluğun tek sorumlusu da taraftarlarımız değil. Orada o gün bir sürü olayların olmasına sebebiyet olan sorumlular vardı. Bu anlamda Bayram günü, gerçekten bayramın 3. günü. Burada bir muhteşem bir taraftar takım buluşması olabilirdi. Maalesef böyle bir fırsatı kaçırdık. Bu bizim kulağımıza küpe olsun. Bundan bir ders alalım. Hemen ikinci maçımızda cezalı maçımızı kupa maçıyla çekmiş ve cezamızı tamamen tamamlamış olacağız. İnşallah bir daha Göztepe maçıyla beraber burada taraftarımızla buluşacağız. Antep'e gelen taraftarlara teşekkür ediyorum. Onları oraya getirdik. Bizim lehimize tezahüratı bulundular. En azından puansız göndermediğim için, taraftarları da mutlu gönderdiğimiz için çok ayrı bir mutluluk verdi bize bu olay. Bu anlamda Göztepe maçı itibariyle tekrar sahamızda oynamaya başlayacağız. Taraftarlarımızın sağduyulu davranarak takımını 90 dakika desteklemesinden başka bir isteğim yok. Trabzon maçında sayısal olarak bir artışımız oldu. Taraftar artışımız oldu. Göztepe maçında bunu biraz daha fazlalaştırarak burada taraftarlarla beraber olmak şu anki hasretimizi şu andan itibaren belirteyim. İnşallah cezalı maçlarında Tavşanlı deplasmanımızı aşalım. Ondan sonra taraftarımızla tekrar burada buluşalım. Evet, teşekkür ederim.
Al bakalım kolunu uzağa git al. Diğerine git. Bırak içeri bakalım, salla. Al bakalım. Diğerine. Bırak, bırak bakalım, bırak salla. Al bakalım kasıklarını birazcık bakalım.